Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Efe. Bugünkü videomuzda nasıl beş milyon para kastımı anlatacağım. Hikayemi anlatacağım. Şimdi arkadaşlar, Valorant diye bir oyun var, biliyorsunuzdur belki. Şimdi ben Valorant'ta bir maç girdim arkadaşımla. Arkadaşımın adı Mustafa, arkadaşım değil abim. İşte arkadaşlar, sonra e, bizim takımda çok iyi oynayan biri vardı. Hatta bela atmıştı böyle. Sonra işte ben reklam yapayım dedim. YouTube kanallarında, yani YouTube kanalımı re- reklam yapayım böyle Valorant'tan birkaç abone toplarım diye. Sonra Lumber Tycoon oynayan biri daha varmış. Lumber Tycoon aşık olduğum için. Dedim işte Discord adını ver, ekleşelim falan, ekleştik. Sonra bana da yirmi milyon param var, şaşırdım. Sonra bana hediye kutusu verdi falan, tablo verdi. Bir baktım beş milyon para olmuş. Baktım o atmış. Sonra teşekkür ettim. Sonra gittik arkadaşlar, size şöyle diyeyim. Şimdi hazır mısınız arkadaşlar? Gösteriyorum. Bana tamı tamına yüz bin tane neredeyse bu kadar hediye paketi verdi. Ve bu yetmezmiş gibi, bak bu kadar hediye paketi yetmezmiş gibi arkadaşlar. Bir de bana oyunun en iyi e, arabalarından, yani arabaları demeyeyim, snowmobile e, e, sınırlı sınırlı üretim, yani daha alınması yok. Bunu verdi. Ve o kadar şaşırdım ki yani bunu verdikten sonra. Sonra bana gitti arkadaşlar. Ben de biliyorsunuz bir tane şu mouse'la gösterdiğim şeyden vardı ve gitti bana bunun hediye kutularından da verdi. Şaka gibi. Şimdi arkadaşlar bunu gidip test edebilirim. Bunu hemen gidip test edeyim. Şöyle gideyim hemen, bak gördüğünüz gibi o kadar. Burada yavaş gidiyor ama e, o şey yerinde çok hızlı gidiyormuş, öyle duydum. Bakın arkadaşlar, bir de bu taşınabilir yani. Bunu gidip şuraya bile koyabilirim. Bak kendi elimle taşıyorum. Ay oturdum. Bunu böyle koyabilirim. Gezebilirim böyle satma yerinde. Ama buna ne gerek var? Bu arada o arkadaşa çok selam. Beni de izliyordur çünkü ben onun kanalını söyledim. Yani böyle arkadaşlar, hikayeyi anlattım.
Dinlerseniz güzel, iyi olur, sevinirim. Dükkanı açmam için de büyük bir destekte bulundu. O yüzden ona teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyorum. Takipçilerim de teşekkür ediyor. Öyle yani ben zenginliğimle e, bu zenginlik bana yeter. E, şimdi saate baktığınız gibi saat dokuz e, ona geliyor. Ben banyo yaparım. Yatarım. Sonra bunun heyecanını yarın çıkartırım. Çünkü yarın biraz daha vereceğini söyledi. Böyle. Ben şimdi arabamı park edip ve videoyu kapatayım. Bir de bir sürü altın tuvalet verdi. Uuu. Altın tuvalet verdi. Altın tuvalet. Altın tuvalet. Hop, bunu da koydum. Arkadaşlar bura normalde benim balta yerimdi. Bu arada hala balta koleksiyonum duruyor. Tabi bu kadar hediye kutusunun içinden bulabilirsem. Hatta sizin için bir tanesini açabilirim. Bak arkadaşlar burada kendi var gördüğünüz gibi. Kendi böyle kendi biliyorsunuz kendini. Ba- arkadaşlar bana yalnız şeytan baltasının kutusunu da verdi. Bakın açayım hatta sizin için. Bakın. Bunu da açabilirim. Ya da açmayayım, böyle kutuyla satayım. Hmm, daha değerli olur. Bunu böyle buraya koyup hop beş yüz tane çıktığını düşünsenize rüyamızda ama. Bakın. Ben çok zenginim artık. Na na na, zengin oldum. Türkiye mi? Big Türkiye. Türkiye elimde. What does it? Öptüm arkadaşlar. Bye.